Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çilekli, Hindistan cevizli, çikolatalı toplar yapacağız. İçerisinde rafine şeker olmadığı için gerçekten çok güzel bir alternatif oluyor. dört temel malzememiz var. beş yemek kaşığı Hindistan cevizini karıştırma kabımın içine alıyorum. bir yemek kaşığı dolusu labne peyniri ekliyorum. üç yemek kaşığı çilek püresi ekleyeceğim. İsterseniz farklı bir meyve de kullanabilirsiniz. bir yemek kaşığı bal ekliyorum. Hepsini karıştıracağım. Kıvamına bakacağım. Eğer az gelirse biraz daha Hindistan cevizi ekleyebilirim. Siz de kıvamına göre bakıp ayarlayabilirsiniz. iki yemek kaşığı daha Hindistan cevizi ekledim. Tekrardan karıştırıyorum. Toplamda dokuz yemek kaşığı kullandım. Siz direkt olarak bir su bardağı Hindistan cevizi ile yapabilirsiniz bu tarifi. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Elimle yuvarlıyorum. Bu ölçülerle toplamda dokuz on tane çıkıyor. on beş dakika kadar buzdolabında bekleteceğim. Dışını kaplamak için Ülker'in şeker ilavesiz bitter çikolatasını kullanıyorum. Normal bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Çikolatayı benmari usulü erittim. Toplardan bazılarını bu şekilde çikolatayla kaplıyorum ve yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Çikolatadan çıkarttıktan sonra direkt olarak tabağa koyarsanız çikolata tabağın üzerine yapışıyor. O yüzden mutlaka yağlı kağıdın üzerinde dondurun. on dakika daha buzdolabında bekleteceğim. Görmüş olduğunuz gibi çikolatalar dondu. Artık servis tabağına alıyorum. Ortasına çilek ekliyorum. Şimdi size içinin görüntüsünü de göstereceğim. İçi de bu şekilde oluyor. Gerçekten çok lezzetli, pratik hem de şeker ilavesiz güzel bir alternatif. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.